Sıcak sıcak hissetmezsin bak. Şeye gitti, sanayi tarafına gitti. Ya böyle bir şey yok ya, işi dünya.
Abi iyi misin? Tamam. Abi alkollü, tamam. Sıkıntı yok. Abi alkollü.
Vücudunda herhangi bir yerinde bir ağrın var mı? Bir ağrı
Bir şey mi çıktı bir şey?
Aynen. Öyle durur, durur öyle. Tamam, tamam. Tamam, o da yeterli.
Aldım, aldım, aldım.
Aynen öyle yapacağım. Öyle yapacağım.
Alışık tahtasının altına getirdim. Polis abilerden yardım.
Neden? Tak. Başka da o şurada yarma var, oradan düşmüş. Bunu oraya
Ayağım ben o taraf.
Tamam bekle şimdi.
Tamam amca.
Şimdi baş aç.
Sen gel bu tarafa. Nasıl oldu kaza hatırlıyor musun?
Geliyor mu o taraftan?
Senin herhangi bir şeyin yok.
Abi şu an bir de Neslihan tut kolundan getir.
Orada kimlik var.
Hangisi? Gel amca sen de.
Vallahi tamam alacağım ben yarın. Kolunu içeri al. Yüksek.
Tamam ben de yani.